Aslanlar, çeşitli kültürlerde cesaret, güç ve soyluluğun sembolleri olarak sıklıkla görülür ve mitolojide ve armalarda sıklıkla yer alır. Yaban hayatta aslanlar ormanın kralı olarak bilinirler. Ancak esasen otlaklar ve savanlarda yaşarlar. Aslanlar, PantheraLeo olarak sınıflandırılır ve Felidae familyasına aittir. Büyük kediler arasında aslanlar, Pride olarak adlandırılan sosyal gruplarda yaşadıkları için benzersizdirler. Bu muhteşem avcılar genellikle gruplar halinde avlanır ve dişi aslanlar avlanmanın çoğunu üstlenirken erkekler Pride'ı korur. Güçlü kükreyişleri 5 mil uzağa kadar duyulabilen aslanlar, gerçekten yaban hayatın sesi olarak kabul edilir. Dişi aslanlar genellikle yaklaşık 110 günlük bir gebelik döneminin ardından 1 ila 4 yavru doğururlar. Yaban hayatta aslanlar genellikle 10 ila 14 yıl yaşar ve 150 ila 250 kilo arasında ağırlığa sahiptir. Erkek aslanlar, renk ve boyut açısından değişiklik gösterebilen ikonik yeleleriyle tanınır. Yeni bir erkek gupuğu devraldığında, mevcut yavruları öldürerek dişileri daha hızlı çiftleşmeye zorlayabilir.